Bir süredir Titan Quest ikiye fena sarmış durumdayım ve belli ki bağımlılık yapan bir oyun olacak bu. Olacak diyorum çünkü Titan Quest iki henüz erken erişim formuyla yayınlandı ve bu sürümde normal olarak gözle görülür birçok eksik söz konusu. Titan Quest oyunları tıpkı Diablo ve Path of Exile oyunları gibi hafif izometrik hack and slash odaklı bir aksiyon rol yapma serisi. Serinin ilk oyunu iki bin on altı yılında yayınlanmıştı. T H Q Nordic ise ilk oyundan dokuz yıl sonra iki bin yirmi beşin Ağustos'unun başında serinin ikinci oyununu erken erişim formuyla biz oyuncularla buluşturdu. Şu an Titan Quest ikiyi sadece tek oyunculu modda oynayabiliyoruz ama bu türdeki birçok oyunda olduğu gibi oyun tam sürüm formuna ulaşınca çok oyunculu ve co-op modları da oynanılabilir olacak. Bence oyunun en büyük sıkıntısı şu anki sürümde ara sahnelerde altyazı yok. Ve böyle hafif İtalyan aksanına da kayan çok farklı bir aksanla seslendirildiği için diyaloglar ara sahnelerin girdiği hikaye anlatımı sekanslarında anlamakta güçlük çekilebiliyor. Hatta sosyal medyada oyuncuların bununla ilgili sağlam eleştiriler yaptığını da gördüm. Ya tamam, erken erişimde çıkıyorsun, illaki eksikliklerin olacak da bu eksiklik ara sahnelerde altyazı olmaması olmamalı. Ya çok basit bir şey bence bu. Ve her ne kadar tam sürümde çok daha fazla dileklenecek olsa da oyun şu an erken erişim versiyonunda sadece İngilizce destekliyor. Yani sen şu an İngilizce bilmeyen milyonlarca oyuncunu kaybediyorsun bu yüzden. Çünkü oyun uzun bir süre erken erişimde kalacak, o belli. Hikaye hiç fena değil bu arada. Nemesis diye bir intikam tanrıçası var. Bu deniyor kaderin ipliklerini bozup kendisine ve ona karşı çıkan herkese korkunç cezalar veriyor. Bizim amacımız da tanrılarla hasbihal eyleyip kimini böyle tarafımıza çekmek, kimisiyle karşı karşıya gelmek, savaşmak ve Nemesis'i durdurmak. Aynı şekilde cezalandırılmış masumları kurtarıp kaderi olması gerektiği gibi tekrar yazmak. Dediğim gibi erken erişim versiyonunda ara sahneler altyazı barındırmadığı için bazı detayları ben de gözden kaçırmış olmama rağmen anlatıyı, sunumu ve senaryo yazımını erken erişim versiyonunun içerdiği kadarıyla beğendim. Tabi tam sürüm versiyonunda hem burada iyileştirmeler yapılacak hem de hikaye eklemeler olacak sonuca bağlanması adına. Hani ben hikayeyi böyle baştan sona akıp gitmek istiyorum, beklemek istemiyorum diyorsanız o zaman oyunun tam sürümünü bekleyin, tam sürümünü oynayın. Çünkü bu sürümde <laughs> hikayenin hepsi yer almıyor. Xmod oynamak istediğiniz oyunları modlayabildiğiniz bir oyun modlama aracı. Xmod'u resmi web sitesine indirip Launcher'dan Titan Quest ikiyi seçip Trainers ayarları üzerinden oyun deneyiminizi kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Tabi buradaki modlar daha çok bu tarz oyunlarda zorlanan ve deneyimi kolaylaştırmak isteyen oyunculara odaklanıyor. Mod Tools bölümündense popüler modlara ulaşıp oyunun dinamik dengesini bozmadan daha profesyonel ve özel modlara erişebiliyorsunuz. Translate bölümünden Türkçe dil desteği de dahil istediğiniz dilde oyun oynama şansınız var. Voice Translation bölümü de var. Bu da duyduğunu çeviriyor. Ama bence direkt Translate bölümü varken onu kullanmak daha mantıklı. Windows on bir kullanıyorsanız bu mod sayesinde Windows on birdeki açılmama sorunlarını da giderebiliyorsunuz. Xmod'u resmi web sitesine indirip kaydolduktan sonra size özel ödeme planını seçip anında satın alabilirsiniz. Mustafa otuz beş koduyla yüzde otuz beşlik indirimden yararlanmayı unutmayın. Link videonun açıklama bölümünde. Başlangıçta karakter yaratmamızı istiyor oyun bizden fakat türün muadillerine göre fazla kısır geldi abi burası bana. Sadece hazır modeller üzerinden seçim yapabiliyoruz. Karakter üzerinde kişisel bir özelleştirme mevcut değil ve hazır modellerin tiplemeleri pek sempatik hissettirmedi bana. Yani böyle aha bak bu tam benlik dediğim hiçbir model yoktu. Gerçi bu türün oyunları öyle karakteri tüm detaylarıyla inceleyerek oynadığın, gördüğün oyunlar olmuyorlar. Uzak açıda karakterini böyle minik detaylarıyla gördüğün, boyun aksiyona girip ilerlediğin, öyle seçimlerin hikayeye neredeyse hiçbir etkisi olmadığı, Hack and slash aksiyon odaklı oyunlar oluyorlar. Tabi istersen açıyı yakınlaştırıp aa böyle karakteri detaylıca görerek de oynayabiliyorsun ama bu tahtalı köyü görme garantili bir tarifedir. Tavsiye etmem. Bu yüzden karakter üzerinde öyle ince işçilikle kişiselleştirme yapmanın pek bir önemi yok bence. Sadece hazır modeller daha güzel olabilirdi kanımca. Başlangıçta herhangi bir sınıf seçmiyoruz. Fakat olaylara hazmetme ve hikayedeki yerimizi benimsemeye odaklı başlayan hikaye ilerleyişi boyunca başlangıçtan kısa bir süre sonra oyun bizden ustalığımızı yani sınıfımızı seçmemizi istiyor. Burada toprak, suikastçı, fırtına ve savaşçı sınıfları yer alıyor ki tam sürümde burası da genişleyecek bu arada. Yeni sınıflar eklenecek. Sınıfımızı seçtikten sonra ise aktif ve pasif yetenekler üzerinden dilediğimiz gibi geliştirmeler yapabiliyoruz. Tabi oyun ustalık konusunda tek bir sınıfla sınırlandırmıyor oyuncusunu. İlerleyen sekanslarda ikinci bir ustalık daha seçiyoruz. Yani toplamda burada gördüğümüz sınıflar arasında iki farklı sınıfa aynı anda sahip olabiliyoruz. Ve hızlı build değiştirme mekaniği sayesinde tek tuşla böyle iki sınıf arasında hızlı geçişler yapıp aksiyonda hız kesmeden farklı stratejilere yönelebiliyoruz. İşin güzel tarafı şu, mesela suikastçı da olsan abi savaşçı sınıfına uygun eşyalar kuşanıp suikastçı yeteneklerini o eşyalarla kullanabiliyorsun. Yani elinde Spartalı savaşçılara uygun bir mızrak da olsa suikastçı skill'lerini atabiliyorsun. Ya da işte elinde suikastçı sınıfına uygun hançerler giyili diyelim. Hiç sorun değil, aynı şekilde savaşçı sınıfının aksiyon yeteneklerini hançerlere rağmen rahatça kullanabiliyorsun. Bu da build değiştirmeden dahi tek bir çizelgede sana uygun şekilde iki farklı sınıfın yeteneklerini de kolajlayıp aksiyonda akma fırsatı sunuyor. Tabi şöyle bir şey var. O zaman ne güzel, hadi ben kafama göre her şeyi giyeyim, kuşanayım, istediğim şekilde ilerleyeyim gibi düşünemiyorsun. Geliştiriciler bu noktada farklı bir engel düşünmüşler. Şimdi oyunda nitelik puanları var. Bunlar da bir nevi stat puanları yerine geçiyorlar. Bunlar da işte böyle güç, çeviklik, bilgelik gibi statlar. Tamam, eşyaların hiçbirinde bir seviye veya sınıf sınırı yok. Hepsi kuşanılabilir evet. Ama birçoğundan tam anlamıyla yararlanmak istiyorsan yeterli nitelik puanlarına sahip olman gerekiyor. Yoksa eşyanın yanında böyle mini kırmızı bir X işareti çıkıyor. Bu da eşyadan tam anlamıyla faydalanamayacağın, çünkü karakterinin nitelik olarak yetersiz kaldığını belirtiyor. Ya bu bence çok mantıklı. Çünkü ilerleyen sürümde oyuna co-op mekaniği eklenecek dedim ya. E bu modla beraber ticaret gelecek, eşya satın alma gelecek, oyuncular arasında işte eşya takaslama gelecek. Bu nitelik sistemi ise bas parayı al gücü mantığının önüne geçiyor. Yani oyuna yeni başladığında çok zengin de olsan abi her halükarda karakteri geliştirip nitelik kasma ihtiyacı duymanı sağlıyor sistem. Ki destekledim bu olayı. Ya benim şey olayı çok hoşuma gitmedi. Şimdi bir karakter bu ustalığın daha yeni böyle aktif ve pasif yeteneklerini geliştirmek için normalde seviye atlar değil mi? Seviye atladıkça da yeni yetenekler açılır. Biz de bize uygun olanı açarız, dizilimi yaparız, ilerleriz. Hani sistem böyle ilerler normalde. Ama burada işler çok farklı. İlahiyat puanı kazanıyoruz abi seviye atladıkça. Bu puanlarla yeni yeteneklerin açılması için seviye barına manuel olarak dağıtım yapmamız gerekiyor. Yani sen iki farklı sınıfa sahip de olsan abi bu sınıfların yeni yetenekleri seviyeye bağlı olarak eş zamanlı açılmıyorlar. Sen oyuncu olarak ilahiyat puanlarını nasıl dağıtırsan ustalıkların yeni yetenekleri o şekilde senin seçimine göre açılıyor. Bu da iki farklı sınıf esprisini maalesef ki zedeliyor. Bu iki sınıf olayı ilk seviyelerde çok tatlı geliyor. Çünkü ilk seviyelerde iki sınıfın da birkaç yeteneği açık. Bunları kombolayıp güzel aksiyon sekansları yaşayabiliyorsun. Ama ilerleyen seviyelerde ilahiyat puanı öyle bir darbe vuruyor ki sisteme. Yani diyor ki hangi sınıf üzerinde gelişmek istiyorsan, yeni yetenekler açmak istiyorsan o barı yükselteceksin. Ona puan vereceksin. Onun yeni yetenekleri açılacak. Bu da tekrarlıyorum, o iki sınıf mantığını büyük zedeliyor ama bu yetenek çeşitliliğine gerçekten önem vermişler. Yetenekler kendi içlerinde de birçok farklı tarzda geliştirilebiliyorlar.
Bu da benim çok hoşuma gitti. Sonuçta yeni yetenekler açmak dışında mevcut bir yeteneği ya da yetenekleri kendi tarzına göre özelleştirebiliyorsun abi. Mesela ben dash yeteneğimin kapsadığı alanı arttırmışım. Böyle daha uzun mesafelere dash atabiliyordum. Ya da işte suikastçımın uzaktan şuruken benzeri bir şey attığı bir saldırı var. Bir yetenek var. Bu uzaktan attığım şuruken benzeri silahın hem daha hızlı gitmesini hem de düşmanı delip arkadaki düşmanlara da ulaşmasını sağlayacak bir geliştirme yapmıştım. Bu gibi böyle senin oyun tarzına göre bir yeteneği farklı şekillerde geliştirebiliyorsun. Bu da aynı sınıfa sahip oyunculara bile aslında o sınıfı kendine göre farklılaştırma şansı sunuyor. Yani aynı sınıflar farklı yapılara sahip olabiliyorlar. Boss fight'lar güzeldi ve türün muadillerine göre zorlayıcıydılar bence. Öyle hata payını çok kabul etmeyen, yani hack and slash yapısından ziyade Souls oynuyor gibi ele alman gereken, ince dodge'lar yapman gereken, mantıklı saldırılarda bulunman gereken yapıları vardı. Tam sürümde böyle kalır mı bilmiyorum tabi. Aksiyon gayet keyifliydi. Zaten genelde bu tarz oyunların aksiyonları hep keyif vermiştir bana. Hani az bir kafa dağıtayım diye girip sırf aksiyonu yarattığı bağımlılık nedeniyle saatlerce başından kalkmadığım oyunlar oluyorlar bu yarı izometrik hack and slash'ler. Envanter yönetimi biraz daha elden geçirilmeli. Kullanım olarak biraz yorucu bir yapısı var. Yine erken erişimden kaynaklı bazı bölgelerde yürürken yollarda böyle entegrasyon sorunları yaşanabiliyor. Karakter kilitlenip kalabiliyor ya da yürürken böyle saçma sapan bozulmalar yaşayabiliyor. Ha bu çok yaşanmıyor, böyle nadir yaşanıyor ama tam sürümde daha akıcı olacaktır tabii ki. Açık dünyada sürpriz ve sürükleyici yan görevler de var. Karşılaştığınız N P C'lerle konuşmaya önem verin çünkü hiç beklemediğiniz yan görevlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bir de abi bu oyun beni çok fena salak yerine koydu. Ama bu benim hatam. Şimdi yeteneklerden biri karaktere zehir gücü veriyor, tamam mı? Böyle elleri yeşeriyor karakterin. Vururken de düşmanlarımıza zehir enjekte ediyoruz. Genelde bu yetenekler de süreli yeteneklerdir. İşte kullanırsın, atıyorum bir yirmi saniye aktif kalır, sonra biter. Kullanım cooldown dolunca da tekrar basar, tekrar kullanırsın. Oğlum ben yeteneği bastım, yarım saat geçti, yetenek hala aktif. Aa dedim sıçmışlar burada. Bug'ın kralını bulduk. Çünkü karakteri bayağı bozuk hale getiriyor bu durum. Sonsuza kadar da zehir enjekte buff'ım oluyor. Yetenek bitmiyor. Sonra dedim karakteri bir yere park edeyim, gidip bir kahvaltı edeyim. Hanımla yedik içtik o sıra. Hani belki oyuna dönünce bug da düzelmiş olur dedim. Abi oyuna döndüm baktım yetenek hala aktif. Ne mana gidiyor ne bir şey gidiyor yani. Sürekli zehirliyorum düşmanları. Sonra bir de fark ettim ki bu yeteneği kapatmak istersem manuel şekilde kapatmam gerekiyormuş. Ki bunu yapınca da bir baktım mana barım bir anda fullendi. Aslında yani bu yeteneği aktif edince mana barım küçük bir birim azalıyormuş. Ve yetenek bu sayede kalıcı olarak istediğim kadar aktif olarak kullanılabiliyormuş. Yani mana birimin bin ya normalde. Ben bu yeteneği aktif edersem birim sekiz yüz elliye düşüyor. Yetenek de istediğim kadar açık kalıyor. Yani daha önce pek rast gelmediğim bir yetenek kullanma sistemi beni de şaşırttı bayağı. Dediğim gibi bayağı salak gibi hissettim. <laughs>
Altının hünerleri aman aman.
Ama mantıklı bence. Abi dediğim gibi Titan Quest iki çok başarılı olacak gibi duruyor ve ben heyecan kaçmasın diye erken erişim versiyonunda çok fazla ilerlemedim. Çünkü tam sürümü çıktığında hikayeyi akıp bitirmek istiyorum. Hem ara sahnelere de altyazı ekleyince böyle hikayeyi çok daha iyi anlarım. Ayrıca co-op modu açılınca belki böyle arkadaşlarla, eşle deneyimleyip keyif alınabilir hikayeden. Mena'ya özel on beş dolarlık fiyatta çok uygun bence. Muhtemelen tam sürümde bu fiyat artacaktır. İlgisi varsa şimdiden kütüphaneye alsın bence.